Günaydın, gitmedin mi?
Hemen mi gideyim?
Sen bilirsin, çocuklar uyanmadan git istersen.
Demek bu kadar çabuk ha?
Günaydın kızım.
Günaydın.
Demek gideceğin için erkenden kalktın öyle mi?
Makbuş, gitmesem olmaz mı?
Bunu sen istedin kızım.
Ama ben...
Sen hala gitmedin mi?
Bu kadar çok istiyorsunuz demek ha?
Yani hiç fena olmaz. Hem çocuklar da çok sevinir.
Gerçekten mi?
Aa, Nana sen hala gitmedin mi?
Aa Nana.
Tamam canım, istenmediğim yerde kalmam, gidiyorum.
Ne şakacı kızsın sen ya.
Ben de geleyim mi Nana?
Sen de mi? Nereye? Yani benimle mi?
Git oğlum, beraber gidin.
Nereye?
Pastaneye tabii ki kızım, nereye olacak? Akşam sen demedin mi erkenden kalkıp sıcak poğaçalar alacağım diye? Ha?
Şimdi üşendiği için yan çiziyor, baksana Makbuş Sultan.
Ha, ben yanlış anladım. Ben sandım ki...
Hadi Nana acıktık ama burnuma kokusu geliyor, karnım zil çalıyor, karnım acıkıyor.
Hı hı.
Hadi hadi.
<laughs> Tamam, hemen gidiyoruz. Hadi.
Hadi bakalım. <laughs>
Dur bakalım. Hop. Giy bakayım bunu. Demek hepsi rüyaydı öyle mi?
Evet evladım. Emre de anlatmış ya sana rüya görmüşsün diye.
Ama çok feciydi.
Aman kızım, insan bir rüya için bu kadar üzülür mü?
Aynı gerçek gibiydi. Sabah uyandığımda bile tüm o şeyleri yaşadığımızı sandım.
Bazı rüyalar gerçekten sahici gibidir yavrum. Ama uyanınca onun rüya olduğunu anlarsın ya. Üzülme artık yavrum, üzülme.
Rüya görmek ne tuhaf bir şeymiş. Sanki gerçekten yaşıyor gibisin o anı. Hele senin bana öyle davranmana çok üzüldüm. Aşk olsun Makbuş.
Aa, delirdin sen iyice yavrum. Ben sana hiç öyle davranır mıyım?
Ay pes vallahi. İki poğaça getireceksiniz alt tarafı. E hadi senize ya.
Bak şimdi harikasın Simge.
Ay ne diyorsun be? İyice delirdin artık sen.
Makbuş sorma, rüyamda bir tek o savunuyordu beni.
Ay tamam artık, kapat bu rüyayı da götür şunları. İnsanlar açlıktan öldü evladım. Hadi götür şunları.
Tamam.
Hadi, hadi bakayım. Heh. Güzel kızım benim.
Ay içime fenalık geldi vallahi.
Emreciğim.
Her gün aynı seremoni, aynı telaş.
Hadi, hadi iyi dersler hadi.
E hadi çocuklar, geç kaldık.
Hadi iyi dersler.
Hadi.
Hadi Yağmur.
İyi misin?
Hı, evet.
Akşama görüşürüz.
Hı hı.
Hadi Makbuş Sultan, görüşürüz.
Allah işinizi rast getirsin oğlum.
Ah.
Ne o? Hala rüyanın etkisinde misin?
Evet. Hakan'ın beni aşağılaması ve bir hizmetçi gibi görmesi çok ağrıma gitti.
Evladım kaç kere söyleyeceğim, rüyalar gerçek değildir.
Tamam tamam da... Ah Makbuş. Sence Hakan'ın benim hakkımdaki düşüncelerini nasıl öğrenebilirim?
Ne bileyim ben evladım. Ay!
Ay şimdi düşüp bayılacağım Makbuş.
Ben de.
Ne yapacaksın bakayım Hakan'ın düşüncelerini öğrenip?
Ne yapayım? Çok merak ediyorum.
Peki öğrendiğinde ya hayal kırıklığına uğrarsan?
Her şeyi göze alıyorum. Çünkü çok merak ediyorum.
Aman Kulina Hanım, bu şimdi tutturdu mu tutturur. Yok mu bir iksirin, sihirin bu iş için?
Bilmem ki, acaba var mı?
Aa, lütfen Kulina, lütfen.
Mü?
Evet, sonunda mutsuz da olsam Hakan'ın benim hakkımdaki düşüncelerini kesinlikle öğrenmek istiyorum. Böyle iki arada bir derede yaşamak istemiyorum Kulina.
Evet Kulina Hanım, doğru söylüyor. Boş bir hayalin peşinden gitmesin.
Hı hı.
Öğrensin, rahatlasın çocuk, değil mi?
Peki o halde. Uzan bakalım şöyle. Güzel. Şimdi aklından tüm düşünceleri çıkar. Rahatla bakalım nanacığım. Çok güzel.
İyi misin kızım?
İyiyim iyiyim. Ama Hakan'ın düşüncelerini duyamıyorum.
<laughs> Ay çok hoşsun nanacığım. Öyle uzaktan nasıl duyacaksın?
Ne yapmam gerekiyor?
Bir kere Hakan'ın yanında olman gerekiyor. Ayrıca onun düşüncelerini duyabilmen için ona dokunman lazım.
Dokunacak mı?
Başına mı dokunacağım?
Hayır, kulağına.
<laughs> Kulağına mı?
Ne o? Beğenemediniz mi Makbuş Hanım? Ay çok biliyorsanız peki o zaman siz yapın sihiri de görelim.
Yok canım, ne bileyim, pek komiğime gitti.
Nanacığım, birinin düşüncelerini okumak her zaman iyi olmaz. Benden söylemesi. Bundan korkmuyor musun?
Hem de nasıl? Ama Hakan'ın benim hakkımda ne düşündüğünü öğrenmem gerekiyor. Yoksa merakımdan çat diye çatlayacağım.